Rüyada kurban adağını yerine getirmeye, şiddetten kurtulmaya ve hastanın iyileşmesine yorumlanır. Kurban bütün keder ve gamlardan kurtarmaya, sevinmeye ve bereket olmasına müjdedir. Rüyayı gören hamile kadın ise hayırlı bir erkek çocuk dünyaya getirir. Bir kimse kendisinin bir deve veya sığır ya da koç kurban ettiğini görse, borçlu ise borcundan kurtulur. Fakir ise zengin olur, kolaylığa kavuşur. Herhangi bir şeyden korkan kimse kurban kestiğini görse korktuğundan emin olur. Hac etmemiş kimse görse hacca gider. Gam ve kederli birisi ise gam ve kederinden kurtularak sevince kavuşur. İnsanlara kurban eti dağıttığını gören kimse üzüntü ve kederinden kurtulur, İzzet ve şerefe kavuşur. Rüyada kurban görmek zevceye veya kendisiyle iftihar edilen çocuğa ya da kendisiyle Allah Allah'a yaklaşılan iyi amele yorumlanır. Kurban etinin halka bölünüp verildiğini görmek, zengin bir adamın vefat ederek malının akrabalarına taksim olunacağına işarettir. Bazılarına göre kurban görmek iki şekilde yorumlanır. Biri müjde, diğeri berekettir. Eğer rüyayı gören kadın ise ve hamile ise bir hayırlı çocuk doğurur. Bir koç kurban ettiğini görmek fidyedir. Bunun bereketiyle belalardan kurtulur. Azasından birinin noksan olduğunu görülen bir hayvanı kurban etmek, dininde noksan olacağına işarettir. Rüyanız hayır olsun.